Tekrar merhaba Sayın Başkanlar, değerli e, katılımcılar. E, sizlere Türkiye'de tabii biraz hemodiyaliz ağırlıklı konuşacağım. Hemodiyaliz ve periton diyalizinin durumundan bahsedeceğim. Şimdi burada biz e, yüz seksen yedi ülkede kronik diyaliz tedavisi gören hastaların prevalansını görmekteyiz. Bu aslında haritayla ilgili çok şeyler konuşulabilir. Şöyle bakalım. Ne kadar koyu kırmızı görüyorsak, koyular ne kadar kırmızı tondaysa ülkede, o ülkelerde diyalize giren e, hastaların sayıları o kadar fazla. Dikkat edin, ne dikkatimizi çekiyor? Genellikle işte Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, özellikle Avrupa, özellikle Batı, Batı Avrupa. Bakın burada Türkiye'de var. Yani önemli bir kırmızı tonu Türkiye'de. Avustralya var, işte Japonya. Bunu bize niye gösteriyor? Ekonomik açıdan iyi olan ülkelerde diyaliz hastaları daha fazla. Yani diyaliz hastaları çok fazla diye üzülüyoruz hastaları ama ya o zaman mesela Afrika çok şanslı. Afrika'ya bakacak olursanız diyaliz hastaları yok, yani yok demeyelim de son derece az. Bu ne demek? Diyaliz hastalığı, diyalize girme şansı yok demek o ülkelerin. Son dönem böbrek yetersizliği aşamasına gelince o oradaki yaşayan, o yerlerde yaşayan insanlar ne yazık ki ölüme mahkum. O açıdan da aslında belki dünyanın şanslı nadir ülkeleri arasındayız aslında. Hani diyaliz bu, bu şekilde bakıyoruz ama bu da insidans, yani hani yeni ortaya çıkan hastalar, elbette benzer bir tablo görüyoruz. Ee, dediğim gibi maliyet çok çok büyük, diyalizin maliyeti. Bu iki binli yılların başındaki bir yayındı ve dünyada öngörülen rakamlardı. Daha sonradan bununla ilgili bir şey olmadı ama bu rakamdan çok daha fazla hasta diyaliz hastasının iki binli yılların ilk on yılında olduğu ortaya çıktı. Yani bu aslında biraz iyimser bir tahmindi. Yani düşünün nasıl katlanarak artmakta diyaliz hastaları için harcanan para mesela iki binli yılların ilk onunda bir nokta bir trilyon dolar düzeyinde. Çok zor, zahmetli ve masraflı bir iş bu. Bir başka yayın gene uluslararası yayın. Türkiye'nin burada yerini size gösteriyorum. Bakın burada Türkiye ülkeler mesela Tayvan, Japonya, Amerika Birleşik Devletleri gibi prevalansı yüksek olan ülkeler. Türkiye'nin de belirli bir yerin olduğu ve insidans açısından da yeni ortaya çıkan hastaları sıklığı açısından da burada belki daha da ön sıralarda olduğu dikkatimizi çekmekte.
Türk Nefroloji Derneği'nin e, iyi bir kayıt sistemi var. Giderek bu daha tabii ki bakanlığın verileriyle bir araya gelip de e, daha da sağlam veriler haline getirildi yıllar içinde. Bakacak olursak prevalans giderek artmakta, insidans bu civarda. Yani bu, bu yıllarda özellikle iki binli yılların ortalarında şu ivmeye bakıldığı zaman iki bin yirmili yıllarda diyaliz hastalarının sayılarının çok daha fazla olacağı tahmin ediliyordu. Son dönem böbrek hastaları. Bunlar çeşitli, çok fazla vakit harcamayacağım çünkü çok değişik spekülasyonlar yapılabilir. Şu ivmenin biraz yavaşladığını görüyoruz. Tabii iyimser olan taraf, acaba hastalar daha mı iyi takip ediliyor? Son dönem böbrek yetersizliği aşamasına gelen hastaların sayısı azalıyor mu? Tartışılabilir. Aynı ivmede olmasa bile bizim hastalarımızın sayısının giderek arttığı ta-, hiç tartışılmaz bir gerçek. Renal replasman tedavisi diyoruz. Diyaliz, yani bir kronik böbrek hastasında en son aşamaya geldiğinde evre beş kronik böbrek hastasında artık hastada yapabileceğimiz şey böbreğin fonksiyonlarını replase etmek, yerine koymak. Renal replasman tedavisi de diyaliz veya transplantasyon şeklinde. E, Türkiye'de de son dönem böbrek yetersizliği aşamasına gelince hastalarımızın çok büyük bir kısmı yüzde yetmiş altı ki bu en son Türk Nefroloji Derneği'nin en son rakamları, yüzde yetmiş altısı hemodiyalizle yaşantısını sürdürüyor. Transplantasyon oranları artıyor yıllar içinde. Eskiden mesela periton diyalizi ikinci sıradaydı. Transplantlı hastalar burada bakın daha artıyor yüzde on dokuzlarda. Periton diyalizinin de oranları yıllar içinde azalıyor ama hemodiyalizin bu üstünlüğü, açık ara üstünlüğü belli ki yıllar içinde devam edecek. Yani hepimiz ne kadar önemli, bugünkü konumuz hemodiyaliz, e, ne kadar önemli bir hasta grubunla e, uğraşma durumundayız. Şimdi bakın şuradaki rakam işte e, toplam hasta sayısı işte yetmiş beş bin civarındaydı. Bu buzdağının tepesi. Yani Türkiye'de hemodiyaliz ağırlıklı olmak üzere birlikte hemodiyaliz, periton diyalizi, transplantasyon Türkiye'de yetmiş beş bin son aşamaya, en son aşamaya gelmiş olan kronik böbrek hastası var. Bunlar hani hastalar diyor ben diyaliz istemiyorum, ilaç tedavisi veriliyor. Böyle bir şansı yok. Mutlaka replasman tedavisine yaşantısını sürdürüyor ama bunun altında çok büyük, bu buzdağının altında çok büyük bir hasta grubu var. Bunlar nerede? Aramızda, bütün toplum içinde yaşayanlar ki Türk Nefroloji Derneği'nin yapmış olduğu kredi çalışması önemli bir epidemiyolojik çalışma iki bin on birde yayınlanmıştı. Orada bakıldığı zaman erişkin nüfusun yüzde on beş nokta yedisinin tanımlama olarak kronik böbrek hastası olduğu, yani sokakta on sekiz yaşın üzerindeki her altı yedi kişiden biri Tanımlama kriterler olarak kronik böbrek hastası. Elbette bunların hepsi diyaliz hastası olmayacak ama bu o dönemki rakamlarla işte yedi buçuk milyon civarında kronik böbrek hastası söz konusu. Niye insanlar kronik böbrek hastası oluyor? Sebep ne? En sık sebep burada görüyoruz diyabet. Diyabet Türkiye'deki yani gelişmiş toplumlarda giderek artan çok ciddi bir sağlık sorunu. Hipertansiyon da ikinci sıklıkta olan sorun. Yani ikisi birlikte yüzde altmışını oluşturuyor. Bu benim hani en çok önem verdiğim, her, her yerde vurguladığım bir şey. Çünkü diyaliz hastası deyince birçok belki hekim ya bu bizi ilgilendirmez, yani nefrologların işi gibi düşünebiliyor. Bu toplumda herkesi ilgilendiren bir şey. Sadece nefrologlarla falan alakası yok. Diyabet ve hipertansiyon. Diyabetik bir hastanın kaderi değil diyaliz hastası olmak. Hipertansiyon olan bir kişinin kaderi değil. Çok iyi tedavi, çok iyi takiple bu hastaların böbrek yetersizliğine gidişi yavaşlatılabilir. O kadar ciddi almamız lazım. Öğrenci arkadaşlar için de söylüyorum. Etrafımızda böyle kişiler var. Birçoğunuzun akrabası, birçoğunuzun konu komşusu. üç yüz kan şekerinde geçip gezip yirmi tansiyonla gezen, iki yüz milimetre civa tansiyonla gezen böyle bir grup var. Hiçbir şikayetleri olmadığı için de umurlarında değil. Hatta bazı kişiler için de bu bir güç göstergesi olabiliyor. Ben yirmi tansiyonla üç yüz kan şekerine geziyorum, hiçbir şeyim olmuyor diyenler var maalesef. Bu çok ciddiye almamız gereken bir durum. Türkiye'de diyabet son on üç on dört yıl içinde, bakın TURDEP verileri bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekizde bakıldığında toplumda yüzde yedi nokta iki diyabet vardı. iki bin onda bir daha bakıldı, bunun katlandığı görüldü. Bu kırmızılar işte son yıllarda, son bir tek bir dekat veya on iki on üç yıl içinde eklenen yeni hastalar. Bunlar iyi takip edilmezse ne olacak? Bunların bir kısmı tabii kardiyovasküler nedenlerle kaybedilecek ama uzun dönemde bu kronik böbrek hastalığı gelişmiş olacak. O kadar ciddi bir halk sağlığı sorunuyla karşı karşıyayız. Kronik böbrek hastalığı tabii ki e, sıkıntılı bir süreç. Son aşamalara gelince daha da sıkıntılı ama bir başka bir şey daha var. Beklenen yaşam süresini kısaltıyor. Burada bakın evreliyoruz biliyorsunuz kronik böbrek hastalarını evre bir, iki, üç, dört, beş diye. Mesela otuz yaşındaki bir kronik böbrek hastası evre birdeyken diyelim burada görüyoruz kırk yıllık bir yaşam beklentisi varken evre beşteyken on yıllık on iki yıllık bir yaşam beklentisi var. Burada da proteinüleri gösteriyor. Proteinüri de çok önemli bir kriter. Şimdi tabii konumuz diyaliz. Diyalizde dendiğinde işte yapılan işlem bu. Yani hastanın kanı dışarı alınıyor, temizleniyor ve e, toksik maddelerden olabildiğince uzaklaştırılıyor ama asla tabii ki bir böbreğin yerini tutamıyor bu. Ve nispeten toksik maddelerden uzaklaşmış, relatif olarak uzaklaşmış kan geri veriliyor. Ne yazık ki bırakın normal vatan, hani toplumdaki kişileri, E, sağlıkla ilgilenen bizim dışımızdaki birçok hekim, birçok hemşire, birçok kişi diyalizi sadece basit makineye girip çıkacak gibi düşünüyor. Makineye alın, bitsin, çıkartalım. Diyaliz çok kritik bir şey. Hastanın kanını vücut dışına alıyorsunuz. Sonra da geri veriyorsunuz. Olabilecek son derece tehlikeli şeyler var. Zaten bunu yaşıyoruz. Hepimiz çok tehlikeli bir işle uğraşıyoruz. O yüzden bu işi çok çok iyi yapmamız lazım. Kaliteli bir şekilde yapmamız lazım. Peki kaliteli bir şekilde yapa, yaptığımızı ölçebilir miyiz? Evet, ölçebiliriz. Kriterler var. Elimizde birçok veriler var. Türk Nefroloji Derneği bunu periyodik olarak zaten yayınlıyor. Bunun dışında da birçok uluslararası çalışmalar var. Mesela size bununla ilgili de verileri şimdi göstereceğim. Türkiye'deki diyaliz kalitesinin dünyanın başka ülkelerle olan kıyaslamasını da şimdi göstereceğim. DOPS isimli önemli bir çalışma var. Yıllar içinde bu doksan altıda başladı ve özellikle iki bin on iki iki bin on beş yılları arasında Türkiye'de bu verileri toplanma işine girdi. Belirli merkezler Türkiye'de, ama örnekleme Türkiye'yi temsil edecek şekilde belirli merkezler, eminim burada bazı arkadaşlar, bu çalışmaya katılmış arkadaşlar da vardır. Ve bu da yayınlandı daha sonradan e, Türkiye'deki DOPS verileri. Şimdi e, nedir problem bir bakalım. Türkiye'de ne dedik? E, kronik hemodiyaliz tedavisi gören hastalar yıllar içinde artıyor. Artmaya devam edecek. Böyle önemli, sorunlu bir hasta grubuna, giderek sayıları artan bir hasta grubuna karşı karşıyayız. Bu bir ikilem aslında. Hastaları daha uzun, uzun yaşatmak istiyoruz. Herkese nakil yapamayacağınıza göre sayılar artacak. Bir yandan hani huzursuzuz, bir yandan ama hastaları yaşatıyoruz diye seviniyoruz. Ama birçok kronik hasta, tabii ki primer koruma ne kadar önemli. Bu aşamaya gel, gelmemesi hastaların önemli elbette. Ee, yaşlı grup, popülasyon giderek artıyor. Birkan Hocam da biraz önce söyledi. altmış beş yaşın üzerindeki hasta grubu, biz giderek daha sorunlu bir hasta grubunla karşı karşıyayız. altmış beş yaşın üzerindeki hastaların sayısı, oranları yıllar içinde arttı. Diyalizdeki önemli şeylerden biri neydi? Damar yoluydu. Bir damar girişine ihtiyacımız var. Kana öncelikle ulaşmamız lazım. Birinci kural bu. Bunun için kalite göstergesi nedir? Olabildiğince fistül sayısının fazla olmasıdır. Burada sayısı çalışma var. Sadece birini gösteriyorum. Bakın fistül, greft, kateter. Bu sırayla gidiyoruz. Bu sırayla gitmemizin nedeni de fistülden greft ve katetere doğru gittikçe mortalite artıyor. Olabildiğince kateter sayımızı azaltmamız lazım. Türkiye'de yıllar içinde kateterlerin oranlarının arttığını görüyoruz.
Bu tabii ki hastalarımız, hasta profilimiz de değişti. Diyabetik hastaların artması, yaşlı hastaların artması. Ama bakıldığında dünyanın diğer yerlerine, mesela Avrupa ile bahsettiğim bu D O P S çalışması verisi, Kuzey Amerika ve Japonya ile bakıldığında, karşılaştırıldığında da mesela Avrupa ve Kuzey Amerika'ya göre fistül oranlarımızın çok daha iyi olduğunu görüyoruz. Yani damar girişi konusunda dünyadaki birçok ülkeden çok daha başarılıyız. Tabii ki kateter oranlarını olabildiğince azaltmak e, için uğraşmamız gerekiyor elbette. İyi diyaliz yapmak çok önemli. Hastalara tabii ki bunu anlatabilmek ki kolay değil. Hastalar bir an evvel diyalizden çıkma derdinde. Ama biliyoruz ki bununla ilgili de çok kanıtlar var. Diyaliz süresinin uzunluğuna paralel bir şekilde e, sistolik kan basınçları daha iyi kontrol altında, daha iyi kilo çekme şansı var, hemoglobinleri daha iyi, albüminleri daha iyi, kan, diğer potasyum fosforları ve sağ kalımları daha iyi. Hastaları ne kadar uzun diyalize alıyorsak o kadar hayırlı şey yapıyoruz. Ben bir keresinde bir diyaliz merkezini öylesine bir kontrolda bir tane hastanın, yaşlı bir hastanın hemşirelere bağırıp çağırdığını gördüm. E, dedim neyin var dedim. Bana hep bu, bunu yapıyorlar. E, hep beni en son çıkartıyorlar dedi. Hayır öğrensin dedim ki seni demek ki hemşireler çok daha fazla seviyor diğer hastalara göre dedim. Çok daha torpil geçiyorlarsa anlam uzun uzun anlattım. Özellikle özellikle son çıkmak için uğraş dedim. Onun ne kadar önemli, kıymetli olduğunu diye. Bilmiyorum anlamış mıdır, o da ayrı konu. Ee, diyaliz, diyaliz süreleri, hemodiyaliz seans sürelerini burada görüyoruz diğer ülkelerle. Tabii Türkiye'de burada kural var, kanuni olarak iki yüz kırk dakikanın önemi. Ee, seansların sayılarını görüyoruz. Türkiye'de haftada üçten az giren hastaların relatif nispi oranı birçok ülkeden daha fazla. Mesela bu Türkiye'deki önemli sorunlardan bir tanesi. Gerçi tabii endikasyonla belki olabilir ama gerçek anlamda haftada üç diyalize girmek zorunda olup da aslında girmeyen başka faktörlere bağlı. Hasta istemiyor, sosyal nedenler, belki diyaliz ekibinin yeteri kadar force etmemesi, çok faktör söz konusu. Diyaliz kalitesinde, diyaliz yeterliliğinde bildiğimiz gibi K T bölü V önemli bir şey, parametre bizim için. Yıllar içinde diyaliz kalitesinin ilk yıllara göre bakın, iki binli yılların başına göre diyaliz kalitesinin belirli bir düzeye geldiğini görüyoruz. Ve bir nokta dört K T bölü V bir nokta dördün üzerinde olan hastaların oranlarını burada görüyoruz. Bakıldığında da yani sadece tabii K T bölü V tek parametre değil ama ta, önemli parametre olarak biz aslında Avrupa, Kuzey Amerika ve Japonya'dan genel olarak daha iyi, daha yeterli diyaliz yapmış oluyoruz. Aslında bunu övmemiz lazım. Sistolik, diastolik kan basınçlarını kontrol altına alma oranları açısından da oldukça iyiyiz birçok ülkeden, dünyadaki.
Hipoalbüminemi biliyoruz ki önemli bir mortalite kriteridir. Yıllar içinde hipoalbüminemisi olan hastaların oranlarının azaldığını görüyoruz. Yani tüm olumsuzluklara rağmen aslında diyalize aldığımız hastaların diyaliz kalitemiz artmakta. Bu da önemli, belki tartışılacak konular arasında. Burada görüyoruz albümin ortalaması hastalarımızın diğer birçok şeyde Avrupa, Kuzey Amerika, Japonya'ya göre daha iyi. Hemoglobin düzeyleri açısından gene aynı şekilde görüyoruz. Oldukça iyi. Fosfor düzeyleri açısından gayet birçok ülkeye göre daha iyiyiz. Hepatit serolojisi, işte ben hatırlıyorum benim işte baş asistanlık yıllarım nefrolojide aşağı yukarı C pozitifliği hastaların yarısında, hemodiyaliz hastalarının yüzde elli, yüzde altmışında C pozitifliği vardı. O yıllardan geldik, şu anda buralara kadar geldik. Tabii şimdi C hepatiti e, konusundaki bu e, çığır açan tedavi sayesinde belki C hepatiti tarihe karışacak. Nereden nereye gelmiş durumdayız hepatit serolojilerinde. Yaşam kalitesi, yani peki güzel biz bunları nümerik olarak yapıyoruz ama hastalarımızın yaşam kalitesi nasıl? E, tabii çok büyük sıkıntıları var. Bu yaşam kalitesi de çeşitli mental veya fiziksel skorlamada hastalara bakıldığında yaşam kaliteleri de Avrupa, Kuzey Amerika ve Japonya'ya göre fena değil. Size bu kadar iyimser tablolar çizdim kalite olarak, hiçbir kötü bir şey yok diyeceksiniz. Olumsuz bir şeyler var maalesef. O da depresyona bakıldığında hastalarımızda. Depresyon diyaliz hastaları için önemli bir faktördür. Bunlar orijinal sorular. Hani kendini çok çok kötü hissettiğin durumlar, yani iyice böyle hani depresyon onu gösterebilecek bir takım sorularda. Depresyon skalası ne kadar yüksekse hastaların ölüm riski o kadar yüksek. Tabii çok faktör var bunda. Kompliyansın bozulmasını da, tedavi uyumun da bozulması var. Maalesef Türkiye'deki hastalar Avrupa, Kuzey Amerika ve Japonya'ya göre çok daha depresif maalesef. Diyeceksiniz ki insanlar, hani normal sağlıklılar nasıl acaba? Onu da bilmiyoruz. Onunla ilgili yorum yapmayayım. Ama diyaliz hastaları daha depresif, tartışmasız bir şekilde. Evet, biraz periton diyalizinden bahsedeceğim daha kısa bir şekilde. Periton diyalizinle ilgili de bu gün, yani dünyadaki periton diyalizini gösterme açısından iyi bir kaynak bu. Ee, burada da görüyoruz periton diyaliz sayıları gelişmiş ülkelerde. İşte Amerika Birleşik Devletleri, Japonya gelişmiş ülkeler diye şey yapmış toplam sayı. Şimdi tabii toplam hasta sayısı var tabii ki genel popülasyonla alakalı ama bir de yüzdeler var. Yüzde olarak belirli ülkelerde ülke politikasıdır. Periton diyalizine fazla. Mesela Hong Kong bu ülkelerden biridir. Bakın diyaliz hastalarının yüzde sekseni periton, direkt periton diyalizine gidiyor. Bu aslında böyle bir politika geliştirilebilir elbette. Hani geri ödemeler, diğer faktörler. Her hastaya biz yeteri kadar her tedaviyi hatırlatıyor muyuz? Hani bazen direkt hemodiyaliz, belki periton diyalizini söylemiyoruz yeteri kadar. Türkiye burada nerede? Maalesef Türkiye gelişmişlerde, gelişmekte olan e, ülkeler arasına dahil etmişler.
Ve burada bakıldığında da Türkiye'nin toplam e, şeyde e, şurada toplam hasta sayısı olarak yerini görüyoruz ama bunun yanında da burada daha aşağılarda giderek periton diyalizi hasta sayısı Türkiye'de giderek giderek azalmakta. Bunun tabii ki sebepleri tartışılabilir. Şu anda bizim konumuz değil. Ee, ama bu tabii ki üzücü. Yani önemli bir hasta grubu var. Periton diyalizi belki daha mutlu olabilecek. Giderek azalıyor. Periton diyalizinde de K T bölü V kriter olarak bir nokta yedinin üzerinde olan hastalar ki orada kriter bir nokta yedi oldukça iyi. Ee, enfeksiyonlara bağlı ölüm dalgalanmakla birlikte peritonitler yıllar içinde azaldığını görüyoruz. Tabii ki hepatit serolojisi konusunda çok daha e, iyi, riskler çok daha az elbette. Şimdi tabii konunun bu medikal sonuç tarafını söyledim. Elbette tabii çok ciddi bir şey, ekonomik boyutu var. Geri ödemelerle ilgili. Diyaliz sektörünün şu anda Türkiye'de yaşadığı çok ciddi bir sorun. Ben burada yani dünya ne durumda onunla ilgili bir yayın gösteriyorum size. Geri ödeme diyaliz yedi ülkede ki bunlar hani ekonomik açıdan ileri düzeyde olan ülkeler. Bakın Belçika, Almanya, Hollanda, İngiltere, Fransa, Amerika ve Kanada. Ee, şu rakamlara bakın, bir de bizim de geri ödemelere bakın. Yani haftalık geri ödeme rakamları bakın dolarlar düzeyinde ne ölçüde. Türkiye'de nasıl? Çok çok kötü tabii geri ödemeler. Bu çok önemli. Belli bir kaliteyi tutturmaya çalışıyorsunuz. Çok kötü bir geri ödeme var. Bu Hacettepe Üniversitesi'nden Mehtap Tatar Hoca'nın yaptığı bir çalışmaydı. Birlikte bunu bir yayın haline getirdik ee, geçtiğimiz yıllarda. Ee, özel, bu ama sadece özel diyaliz merkezlerinindi. O dönemdeki rakamlarla seans başına ortalama maliyet yüz altmış üç buçuk lira idi ama S G K'nın ödediği yüz kırk beş lira idi. Yani diyaliz merkezleri zararına çalışıyor aslında. Düşünün, kaliteden de taviz vermemeye çalışıyor. Tabii ki kaliteyi kar etmek için kaliteyi belirli oranda düşürür düşürmez, onlar artık belki çok izole tartışılabilecek şeyler. Ee, daha önce, çok daha yıllar önce Ekrem Hoca'nın başkanlığında yapılan bir önemli maliyet analizi vardı diyalizde. Burada da görüyoruz hemodiyalizdeki yıllık maliyet e, periton diyalizde aslında eşdeğer. Aslında transplantasyonda da eşdeğer ama transplantasyon çok önemli bir şey var. İlk yıldan sonra transplantasyon maliyet etkinlik açısından avantaj. Tartışılmaz bir şekilde transplantasyon üstün. Yani hastalarımıza ne kadar transplantasyon elbette uygun olan hastalara tabii ki e, şeyleri yani e, kapasite olarak e, kesinlikle yaşam kalitesi açısından ve maliyet açısından çok daha avantajlı olabilecek bir şey.
Rahmetli Cengiz hocamın yaptığı yıllar öncesinde bir analiz. Burada da periton diyalizinin yıllık hasta başı yıllık maliyetinin hemodiyalizden daha ucuz olduğunu gösterilmişti. Tabii ki bu harcamalara neleri kattığınızla ilgili değişebilir. Bu da çok yeni bir çalışmaydı. Yayın haline gördüğüm kadarıyla henüz gelmemişti. Ee, Bezmi Alem'den yapılmış bir çalışmaydı. Ee, Rümeyza hocaların. Ee, burada da periton diyalizinin daha pahalı olduğunu ama muhtemelen solüsyonlardan kaynaklandığını görmüş olduk. Özetle bütün bu konuşmanın sonucunda Türkiye'de hemodiyaliz ağırlıklı olarak biz renal replasman tedavisi görüyoruz ki bugün hemodiyaliz ağırlıklı zaten tartışacağımız konular. Ee, maalesef geri ödemeler konusunda çok çok e, şey düz, iyi, kötü düzeydeyiz. E, geri ödemelerimiz ama bu kötü olumsuzluklara rağmen e, dünya standartlarındaki kalitede elbette eksiklikler, olumsuz taraflar tabii ki var. Ama dünya standartlarında e, hemodiyaliz kalitesi sağlaya sunabiliyoruz hastalara. E, umarım bunun önemini herkes anlıyordur. Umarım bunu hani hastalar da biliyordur. Hastaların çünkü sıkıntıları biraz daha farklı olabiliyor, onların bakış açıları. Ben çok çok teşekkür ediyorum sabrınız için.
Biz teşekkür ederiz.